Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Her kızın ayda bir haftası diğer haftalara göre çok daha özeldir. Henüz bu özel haftaları yaşamamış olabilirsiniz veya yeni yaşayanlar yaşamak üzere olacaklar olabilir. Bu çok doğal bir süreçtir. Adeta nefes almak gibi, hareket etmek gibi, konuşmak gibidir. Ayda bir kez yaşanan bu süreç vücudumuzda bir şeylerin yolunda olduğunu ve sağlıklı olduğumuzu gösterir. Öncelikle unutmamanız gereken, bahar aylarında bile olsanız yanınızda bir hırka bulundurmanız gerektiği. Özellikle de kış ayındaysanız sırtınızda battaniye, ayağınızda da patik olmadan gezmeyin. Benim okula giderken de şu an günlük yaşamımda da yanımdan ayırmadığım acil durum çantam var. Peki ne var bu huysuz kedi acil durum çantasında? Çantamızın içine bakalım neler var. Evet, yanımızdan ayırmamamız gereken en önemli şey hijyenik pet. İkinci olarak kuru mendil. Ne zaman ve nerede ihtiyacınızın olacağı asla belli olmaz. Üçüncü olarak ıslak mendil. kırk aşamadan geçtikten sonra çöpe atılır. Dördüncü olarak evet, yara bandı. Ben zamanla geliştirdim. Artık çantamda nemlendirici ve cımbız, tırnak makası ve törpü de taşıyorum. Bu şekilde her daim ne zaman ihtiyacınız belli olmayacak olan şeyleri yanınızda taşıyabilirsiniz. Bu çanta gerçekten çok pratik ve kullanışlı. Evet, sırtımızı ayaklarımızı sıcak tuttuk. İhtiyacımız olan her şey yanımızda. Peki canımız bir şeyler çektiğinde ne olacak? Bu özel dönemin vazgeçilmez şeyi nane çayı olmalı. Kaynamış suyunuzu bir fincana koyun. Benim fincanımın üzerinde iyi ki varsın Beste yazıyor. Daha sonra birazcık ne kadar yoğunluk istiyorsanız o kadar naneyi fincanınızın içine serpiştirin. Harika. Birkaç dakika demledikten sonra çayınızı mis gibi kokuyor, içebilirsiniz. Peki bu çayın etkileri ne? Neden nane çayı? Nane çayı bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki özellikle kadınlarda e, östrojen hormonuna yardımcı etkisi vardır. Vücudunuzu rahatlatır ve o özel dönemin daha kolay atlatılmasında size yardımcı olur. Peki her şey tamam da canım bir tatlı istiyor, bir tuzlu istiyor, canım bir şeyler istiyor ama ne istediğini anlayamıyorum diyenlere de harika bir tavsiyem var.
Patlamamış mısırdan patlamış mısıra harika bir atıştırmalık, üstelik hafif. Unutmamanız gereken bir şey daha. Yemekten söyleyemiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımdaki bütün videolar keşfedilmeyi bekliyor. Görüşmek üzere.